Kötü burun içine kuruması. TikTok'ta bir acayip ama.
Böyle diyor beyni.
Dört tane ölü diyor sonunda.
Merhaba. Bu da tamam.
Murat ne zaman geliyormuş?
Niye öyle gecikti bilmem.
Allah Allah.
Alayım mı?
Aman aman şey döküyorum.
Ay
Antikalar gitti.
Gitti. <laughs>
Ayı.
tamam.
Eda'ydı ismin değil mi?
Evet.
Canlı yayın.
Olsun.
Eda.
Ayı değiştirmez ki.
Hı hı.
Dostlar merhaba. Eda Hanım'la beraberiz. Bu farklı bir Eda Hanım. Burada 3 tane Eda Hanım var.
Evet. <laughs> Çoklu.
Evet.
Aralarında dilek tutayım ben.
<laughs>
<laughs> Eda Hanım 2025 yılı için tarot baktırmak istedi.
Evet.
2025'te beni ne bekliyor diye. İş mi, özel, genel mi?
Genel açılım yapalım.
Genel açılım yapacağız.
Aynen.
Bu arada da YouTube'dan canlı yayın yapalım dedik. YouTube için video çekerken. Az önce TikTok'tan yaptık öteki Eda Hanım'a.
<laughs> İkinci Eda geldi.
Yayındayız değil mi?
Evet.
Katılım gözüküyor mu? Reklamlar şey yapıyordur.
TikTok'u mu yapsak acaba?
TikTok az önce yaptık.
Teşekkürler, iyi yayınlar demişler.
Evet.
Tamam. Sol elimle kesiyorum galiba.
Eda Hanım sol elinizde. Eda Hanım 2025'te neler bekliyor merak etmiş. O ojelerine, o tırnaklara bakalım. <laughs> Sol elinizle.
Bu ne öyle?
Önce bir genel açılım. Az önce nasıl baktığımı gördünüz.
Tamam. Aynen. 9 tane kart seçeceğim.
9 tane tek tek kart çekiyorsunuz.
Tamam.
Son iyi odaklan. Sırrını verecek mi sana?
Azize'nin sırrı.
Şimdi dostlar biz eğlence amaçlı bakıyoruz.
Evet.
Çıkıyor veya çıkmıyor. O şey sorunu. Bizim vaktimiz var. Eğlence amaçlı bakıyoruz.
Aynen öyle.
O Azize'nin sorunu.
İnanmıyoruz da falsız da kalmıyoruz.
Kalmıyoruz. Burada çıkan sonuçlara göre de gidip kimseyi yıkıp dökmüyor ya da öpüp sevmiyor.
Aynen. Aynen öyle.
Benim müşterilerim zeki müşteriler.
Sadece düşüncelerimizi okuyoruz.
Düşünceleri okuyoruz.
Bence de.
Tarot zaten enerji okumadır.
Bakacak mısın?
Memnunlar ki yıllardır baktırıyorlar.
Şu an bir de saati.
TikTok. TikTok.
Biraz İlk bir açılım bitsin.
Hı hı.
Şimdi YouTube'a da video çekiyoruz ya. O dakikalarda olsun, o zaman geçeriz öbür tarafa. Sen güzel bir yol ayrımındasın. Bir karar vermek istiyorsun.
Hı hı.
Karar vermen gerekecek.
Doğru.
Bu daha çok işle ilgili mi, özel mi?
Yani normal genel maddiyat falan da olabilir. O tarz.
Birine mi bağlanmak istiyorsun yoksa bir bağlılık mı var? Bir tutku çıktı çünkü.
Tutku.
Bağlılık çıktı.
Hı hı.
Şunun üzerine bir kart çek.
Tamam çekeyim.
Bu senin tutkuların mı yoksa kandırılma mı?
Benim tutkularım.
Senin tutkuların.
Hı?
Öbür türlü kart çıksaydı seni kandırmaya çalışıyorlar. Kötü yola düşeceksin derdim.
Evet. <chuckles> Kötü yoldan kurtarın beni diyormuşum.
<laughs> Bugüne kadar bazı şeyleri toparlamışsın.
Hı hı.
Önümüzdeki ay itibariyle ya istediğin haberi alıyorsun, ya beklediğin kişiyle karşılaşıyorsun, ya da
Hı hı. Hı hı.
Benim
mevcutta biri varsa onunla bir adım atıyorsun.
Hı hı. Evet.
Ama güzel bir fırsat çıkıyor sana.
Hadi bakalım inşallah.
İşle ilişki mi düşünüyorsun yoksa gönül mü?
Hele Aa,
Fırsat yeni, yenilik çıkıyor.
Yani böyle maddiyat da iş olabilir belki.
benim var ya buram hayvan gibi şu an sen.
İşle alakalı daha çok.
He. Sen aslanı kafese sokmak istiyorsun.
Aa,
Hı hı.
bu kendini sıkmaktan oluyor biliyorsun değil mi?
Ama önce karar vermen gerekiyor. Aslanı bulman gerekiyor.
Hı hı.
Buralarına kadar inmiş.
Çene
<laughs>
<chuckles> Aslanı bulup girsin mi girmesin mi falan diye
kaslarıma bak zaten.
Heh.
Sen şuraya.
düşünüyormuşum.
Sırrını vermedi.
Buralara da botoks yapıyorlarmış biliyor musun?
Ver bir tane daha kart.
Tamam.
Evet.
Şuralara. Ki balonu
Aa,
Bir tane daha ver.
falan kalsın. Zayıfsın kız.
Hadi versin artık. <chuckles>
ah ah ah.
Ah ah.
Sana nasıl davranman gerektiğini vermedi. Önce karar vermen gerekiyor.
Hı hı.
Şu kararsızlık neden? Bunun üzerine bir kart çek. Adım atamama.
Yorma be kendini.
Serbest bırak kendini. Her şey güzel olacak.
Aileyle ilgili bir şeyler var. Bağlayan bir şey var seni.
İnşallah olur.
O yüzden karar veremiyorsun.
Hı hı. Tek çocuğum ya biraz o beni bazen zorluyor.
Seni seviyorum.
He.
Canım tek çocukmuş çok zorluyor.
Üzerine soru sorabilirsin veya bu baktırdığın konularla ilgili soru sorabilirsin.
Evet. Tamam. 2025 yılında maddi olarak yükselişe geçecek miyim diyeyim o zaman.
Sorulara bak.
Geçiyorsun.
40 yıllık <laughs> prof soruşçu.
Hmm. <chuckles> Herhalde. <chuckles> Eski tarotçulardan kim kaldı?
<laughs> Kim kaldı?
<laughs>
Geçiyorsun ve birkaç yerden gelirin gelecek. Bir yerden değil.
Çoklu işler gibi mi?
Evet.
Tamam. Başka ne soralım? Evlilik var mı diye sorabiliyor muyum?
Olur.
Tamam o zaman evlilik var mı deyip veriyorum. <chuckles> Direkt.
Evleneceğin kişiyle karşılaşacaksın.
Hı hı.
Ama büyük aşklar kavgayla başlar.
Hı hı.
Bir atışmanız olacak ya da kavgayla birbirinizi geliştireceksiniz.
Hı hı.
Münakaşa ede ede şey yapacaksınız.
Hı hı.
Başka biri çık.
Peki bir şey var yani böyle dava var evle alakalı olacak mı? Bir miras gibi falan bir şey.
Zamanı var. Oluyor.
Hı hı. Tamam.
Zamanı var, oluyor.
Hmm.
Onu Ayşe Hanım da sizin adınıza daha önce sormuştu. Oluyordu.
Hmm, evet. Başka ne sorsak aklıma soru da gelmiyor.
Başka biri.
Ayşe Hanım yetişin.
Ayşe Hanım koşun imdadımıza.
Başka biri var mı? Çıkabilir mi?
Ayşe Hanım'ın annesinin bir alacağı var.
Ayşe Hanım'ın annesinin bir alacağı varmış. Onu soralım o zaman.
Karşıdaki kişi miskinlik yapıyor.
Hmm.
Yani ağırdan satıyor kendine. Ayşe Hanım'ın annesi.
Hayır, alacağını alıyor mu?
Bizim de bir miras konusu var.
Alıyorsun ama zamanı var. Karşıdaki istemeye istemeye şey yapıyor.
Hı,
Hı hı.
Arsa konusu var bizim de.
anladım.
Ağırdan satıyor kendini.
O zaman şöyle sorayım. 2025'te sağlıkla ilgili güzel gelişmeler var mı diyelim?
Sağlıkla ilgili sorunun mu var?
Yani biraz az çok benim ailemin. Ay.
Şöyle önünü daha net görebileceğim.
Hı hı, anladım.
İyileşme mi yoksa kötü şey mi? Ayrı ayrı soralım.
Tamam. İyileşme olarak mı diyelim o zaman? Yoksa kötü anlamda. Bir yerlere doğru gidiyorum.
İyileşme babında olacak ama biraz maddi olarak yoracak bu masraflar, sağlık masrafları.
Hı hı. Hı hı. Tamam. Ne soralım? Siz sorun hakkı. <laughs> Soru soru.
Babanlar şehir değiştiriyor mu?
Ha, babamlar şehir değişikliği yapacaklar mı? Yani İstanbul'dan gidecek mi diyelim. Ayşe Hanım imdadınıza yetişirim.
Ver bir tane daha.
Hemen geldim. Bir çay alacağım.
Ben de çayımızı içerim.
Sizin isteklerinizden
Pek istekli değiller.
Hmm.
gelemiyorum ki yayına.
Değil mi?
Yani.
İstekli değiller. Netleşemiyorlar. Daha çok onlar zaten gitmek istemiyor da seni yemliyorlar mı diyeyim, şey
Buyurun bardağı.
Evet.
mi diyeyim, naz yapıyorlar sana. Naz yapıyorlar diyeyim.
Anladım. Ayşe Hanım gelin soru soralım.
Buyurun Hakkı abi.
Teşekkür ederim.
Hakkı abi.
Aa, ne sorsak başka? Soru da gelmiyor aklıma.
Soruya sıkıştı Ayşe Hanım.
Benim de öyle oluyor.
Soruya sıkıştı. Nerede kaldık en son?
Evleneceğin kişiyle
Dur dur, ona sonra geçeceğiz.
Ona özel açacağız.
ilişki uzun.
Ha, o
Ona özel
Hı.
ayrı.
açacağız.
Bu genel.
Bu genel.
Peki iş güçle alakalı bir şeyler var mı?
Var var. Yeni bir fırsat var ama sor bir tane daha.
O var. Çoklu
Çalışacak mı ki bu? Onu soralım.
çoklu yerlerden.
Yok, birinin parasını yiyecek.
Ha iyi.
Hangi kart çıktı onu da
Öyle.
Çoklu yerlerden
görelim. <laughs>
<laughs> Kral buluyor, kralın parasını yiyecek.
paralar geliyormuş. Ama çok iyi.
Oo, daha ne olsun?
Devleti kurutacak.
Daha ne olsun?
Oo, güzel.
<laughs> Şey masak tepemize çöküyormuş.
Güzel.
<laughs>
Gayet iyi.
Ne soralım?
He.
Hmm.
Saat bence şey.
Bu arada soruları da alabiliriz.
Evet.
Yani şu an canlı yayını izleyen arkadaşların herhangi bir sorusu olursa bir soru hakkı.
Tanıtımını da yapıyorum.
Evet.
Birazdan öbür platformlara geçeriz.
Yani. Ne soralım Ayşe Hanım başka genel açılımda?
Evet, bence de. Şeyi sorduk mu, ailenin temelli yerleşme?
Sorduk.
Peki bu sen evlendikten sonra mı olacak?
Sordum.
Evlenmeden önce mi olacak?
Hmm.
Ailesinin gitmesi mi?
Evet.
Evet.
Tamam hadi seçtim kartı.
Evlendikten sonra.
Hmm.
Tabii muhtemelen onu
Onu bekliyorlar.
Evet.
bekliyorlar zaten.
<laughs> Düğün dernek sonra biz gidiyoruz diyormuşuz.
Bence YouTube canlı yayınını sonlandıralım.
Öyle yapalım.
Tamam TikTok'a geçip o zaman şey yapalım.
TikTok'a geçelim.
TikTok'u. Dostlar, bunu yayın devam ediyor Eda Hanım'ın. Ben video olarak yükleyeceğim.
Hı hı.
Siz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.